Hayırdır komşu kızı, selamı sabaha da mı kestik?
Etrafındakileri kaçırma özelliğin olduğu içindir canım.
Bu ne alaka şimdi komşu kızı?
Bilmem, bir aralar yanında Cengiz vardı ama şimdi o da yok. Müsaadenle ben de kaçıyorum.
Ya yeter ya. Ya kızım herkes benim yanımda. Ama bir tek sen yoksun. Sen de ol diye herkes seferber oldu. Ama yok. Komşu kızı hep kaçsın. Kaçsın değil mi ya? Ya kızım bunu anla artık. Ben seni seviyorum. Sana deliler gibi aşığım komşu kızı. Oldu mu komşu kızı?
Olmadı. Bağırma bana. Sen erkeksin diye duygularını sürekli haykırıyorsun. Ben kadınım diye bağıramam sanıyorsun değil mi? Ben de seni seviyorum lan.
İyi.
İyi.